Bana böyle yaptı. İyi dedi, sen de mi çıkacaksın dedi bir hal.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Saim ile birlikte PUBG oynuyoruz. Evet, sıkılmadık PUBG'den. Ama bugünkü videomuzun bir farklı konsepti var. Günlük yaşantıdan konuşacağız ve aynı zamanda PUBG oynayacağız. O yüzden çok büyük killer beklemeyin. Merhaba, hoş geldin Saim Bey.
Tamam.
Hayır, onu söyleyemezsin.
Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun?
O küfürlü bir...
Al işte. Hayır söyleme, onu söylemeyecektim kanka, yemin ederim.
Çok... Ama öyle girdin kanka.
Ha.
O melodide girdin.
Ama o küfür etmeyecektim cidden.
Tamam peki. Bir de neyse vazgeç. O açıklayamayız bir de. O çok çok kötü bir küfür.
Aynen, o çok aynen.
Sen ne kadar küfürbaz bir insansın ya.
Kanka ölme. Geliyorum.
Tamam, bu öldü.
Şu
Kanki gelsene bana.
çatışma bitsin, konuşuruz sonra.
Bu da öldü.
<laughs> Geliyorum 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 geliyorum. Oğlum kaç kilo aldın?
İki daha da. Arkadaşlar bu arada konuşacağız ama dur oyunun sesini birazcık kısayım.
Allah aşkına
Nasıl olsa çok ses kasmaya gerek.
bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına bu sefer cezalı olmasın. Hep ben kaybettim.
Cezalı diye. Bu sefer kanka konsept var. Videonun konsepti.
Yeter artık, ben sana yemek ısmarlamaktan sıkıldım ya.
Konuşamadım. Konsept.
Daha ısmarlamadım ama.
Daha hepsi borç yalnız da neyse. Kaçacaksın değil mi?
Aha, estağfurullah.
Estağfurullah. Neredesin?
Yalnız buradayım, yanındayım kanka.
Tamam ha. Tamam, kırmızının içinde takıl kanka.
Takılıyorum burada. Nerede? Yok burada. Adam arıyorum da yok.
Tamam. Ya ölme, onun dışında istediğini yap. Kar var burada, gel al.
Ah! Ah!
Ya dışarıda takılma, içeride kal.
Geliyorum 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 geliyorum. Ulan nasıl sıkıyor lan? Gavura mı sıkıyor? Allah Allah.
Tamam, sıkıntı. Gir içeri ya. Niye dışarıda geziniyorsun? Ben sana dışarıda gezinebilirsin dedim mi? Gel kanka gel.
Tamam.
Beni izle, beni izle. Beni izle.
Geldim. Geldim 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 geldim.
Bak şu köşede, en köşede kar. Şu köşe.
Yalnız biz bir oyunu var ya, turnuvalarına çok katıldık ha. Nerede?
Aa, kesin öyledir. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Sahibin sevgilileri.
Al işte. Al işte.
<laughs> Abi sevgilileri derken yanlış olmasın. Aşk hayatı yani. Allah Allah. Neyse neyse tamam.
Saimin aşk hayatı.
Hadi girmeyeceğim o konuya, yine iyisin hadi. Dur.
Konuşuruz ya. Oyun birazcık daha şey olsun, şurayı bitirelim. Ama nasıl vurdum?
Helal lan sana. Mermim bitti. <laughs> Yoksa alacaktım onu da. Hiç sıkmıyor ki, izliyorsun kanka zaten. Ah!
Kanka
Sağımdan yedim. Niye yedim? Nasıl yedim?
onu kaldırmasınlar. Dur öldüreceğim onu.
Dikkat et, dikkat et. Geliyor, geliyor, geliyor. Aldın mı?
Aldım aldım aldım.
Ha, öldü değil mi ikisi de? Tamam, ben cam basıyorum. Bana şu sol taraftan da sıktılar, oraya gideceğiz.
Kanka ben de cam basıyorum, bekle dur.
Bas kanki.
Allah Allah. Hadi bakalım. Şurayı bir temizleyelim var ya, çok güzel olacak, bekle dur.
Hadi gel. Aynen, muhabbet ederiz.
Aynen. Bir edemedik ya. Şurada iki kere edeceğiz. İki kere beni az. Allah.
Kanka nereden sıkıyor?
Ya adam West.
Gördüm gördüm gördüm, düşün.
Ama ben düşürmedim. O düşük zaten. Ben de sıktım ona da. Herif düşürdü onu.
Kanka dikkat et. Geldim. Bak tam sağında vardı.
Gördüm.
Geldim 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 geldim.
Tamam ya, bu biraz botumsu. Yani ya da bilgisayarı falan takıldı, bilmiyorum. Çok yavaştı. İsmi pek bot ismi gibi değil ama.
Aga be, benim de bilgisayarım takılıyordu vay be.
Kanki benim de takılıyordu ama şöyle çözdüm. Yani arka planda böyle hiçbir şey açık kalmayınca emülatör düzgün çalışıyor.
Ah.
Sanırım öyle bir şey.
Kardeşim o benim bilgisayarımdan dandikliğinden dolayı. <laughs>
Hayır be, saçma ama.
Geldim. Kanka 4x falan bulursan alırım.
Kanka ben de alırım. Benim de 3x'im var.
Yalnız kimse kalmadı değil mi?
Bilmiyorum ki, kalmadı herhalde. Evet, bu videoda arkadaşlar hayrına Saim'e içerik önereceğiz. Saim'in kanalını içinizde bilenler...
Evet.
Aha, 4x buldum. Bilenler vardır. Mesela deyin ki hem bana da önermiş olursunuz.
Oh yeah.
Abi şu oyunları çekersen izlenir ha diyebileceğiniz şeyleri yorumlara tabii ki de yazabilirsiniz. Ama en büyük şey.
Hadi en büyük şeye gel.
<laughs> Tamam şaka yaptım.
Söyle bakalım. Hadi söyle söyle söyle. Hadi içinde kalmasın.
Ne, hayır söylemeyeceğim.
Söyle lan. Vuramıyoruz mu?
Söylemeyeceğim.
Söyle.
Hadi bize bir anını anlat. Aa! Adam var.
Tamam hadi.
Adam var.
Geliyorum geliyorum.
Öldü.
Öldün mü? Öldün mü? Geldim. Tamam anımı anlat.
O kadar güzel sağ sol yapıyorum ki adamın beyni yandı.
Sana peki sana ilk aşk hayatımı anlatayım mı?
Kanka hadi anlat.
İlk sana
Ya, gel burada gel. Şunu al.
gel, geldim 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 geldim. Gel. Ne var?
Şey, arkalık var mı kara? Burada istiyorsan.
Var var var. 4x lazım bana.
Hadi gel gidelim.
Şimdi
Sese gidelim. Sen evet, sen anlata dur.
hazır mısın? 6. sınıftayım. Tamam mı? 6C. Bak C yalnız. 6D'de de bir tane kız var.
Ah.
İsmi Deniz mi ne? Deniz, bu videoyu görürsen <laughs> neyse tamam devam edelim.
Buradan <laughs> tüm denizlere atın gençler.
<laughs> Burada.
Tanıdığınız tüm
Ama çok aşıktım kanka. Neyse. Gittim kıza tabii çocukluk şeyi. Böyle hani teneffüs 5 dakika ya. 3 dakikasında ben 3 dakikasında gittim hani kıza çıkma teklif ettim.
Git lootla onu.
Çok kıza geldim. İlk sevgilim bu arada yani kız. Kız da kabul etti, böyle sarıldık falan. Bir dakika boyunca sarıldık yani. Bir dakika sevgili olduk, tamam mı?
Kaç? 6. 6C mi demiştin?
6C 6.
Tamam.
sınıftayım. Neyse. İşte teneffüs derste onu düşünüyorum falan işte. Hani oh be diyorum, hayatımda ilk defa sevgilim oldum. Acaba nasıl bir şey falan. Kız geldi 40 dakika geçti ayrıldı benden.
<laughs> Ya 6C yani 40 dakika yine uzun süre.
Oğlum. Oğlum
<laughs>
ilk aşkımdı ve ilk aşk acısıydı o gün.
Aga be. Ne yaptın?
Sadece
Eve gidip kendini süte vurdun tabii.
oğlum ağladım, işte vurdum.
<laughs> Olsun, güzel. Tatlıymış. Güzel bir anı olmuş senin için.
Ha, sen anlat bir tane.
İzmir'deydi değil mi o da?
Evet, İzmir'deydi.
Hala İzmir'de.
Al işte.
<laughs> Soyadı ne falan diye böyle buluyormuşuz.
Nereden oğlum? <laughs> Nereden biliyor?
<laughs> Şey gibi. Nedir onun ismi? Evlilik programı var ya. Bulduralım kardeşim.
Müge Anlı'ya mı gideyim, ne yapayım?
Ha. <laughs> 6C'deki Deniz'i kaybettim.
Altıcı.
Dur kanka, buradan da ses gelmişti.
Kız ya.
Başka anım var mı?
Ayıp.
Bu video... Aa, 4x var içeride.
Oo, neler var neler.
İçeride 4x var. Ha, ses yine mi içeride ya?
Dur şöyle dur vurayım onu.
Ulan yeni çıktık içeriden. O 4x al gel.
Kanka var 4x bende.
Ha, al, buldun mu? Tamam.
Ulan sadece bir dakika sürdü ya. Ulan be.
Ne bir dakika sürdü oğlum? Kanka 40 dakikaydı.
Hayır oğlum yani bir dakika.
<laughs>
O ya o başka sınıfta ya. O başka sınıfta, ben başka sınıftayım. Anladın mı?
Ses var, adam vardır. Çatıda.
Sadece bir dakika sarıldık öyle. Allah kahretsin. Aga be. Neyse. Nerede?
Çatıda kanka. Şu kırmızının bu çatıda.
Kanka vuralım gel onu.
Bu arada ben oraya canı çok az gitmiş 3x ay 300 zırh bıraktım.
Geliyorum. Of, tam arkandayım. Hadi bir tane.
Aşağı atladı. Ama kaçamayacak. Aa!
Burada burada. Ona vurdum bayağı. Peşindeyim. Düştü kanka.
Kanka! <laughs> Onu nasıl çaldım lan?
Onu nasıl çaldın onu?
<laughs> Yanlışlıkla çaldım.
Onu nasıl?
<laughs> Kanka tamamen doğaçlama gelişti. İçgüdüsel olarak çaldım.
Kanka onu nasıl çaldın harbiden onu?
Bilmiyorum ki, mermim denk geli geldi. Geli geldi.
Oğlum bari onu çalma lan.
Kanka bilerek yapmadım onu. Diğer adam burada, gel lootlayacaksın.
Dur lootlayacağım kanka. Yok ya, loot'a gerek yok.
Airdrop'u tepemize mi atacak ki?
Oğlum nasıl vurdun ona ya?
Aa, M24 var. Kanka büyük pişmanlık yapayım. Yani bunu lootlamama.
Bende kar var ya. Ay. Bu arada PUBG'de var ya, plat olursam çok güzel olacak ya. Anam düştüm.
Oynamıyorum ki çok.
Olsun. Bir sen de oynuyorum işte.
Ay ya Allah kahretsin ya. Dur dur, dokunma dur.
Ne oldu?
Dur.
Dokunmuyor.
M24 yerine şeye tıkladım.
Abi yalnız M4'te de şey var, supresör var. Şeyde de supresör var. Anladın sen.
Neydi?
Karda.
Hı, güzel güzel. 4x 4x tamam ya. Başka bir şey unutmadım.
Hadi devam edelim. Gel gidelim.
35. Heh. Lan bak mouse yine gitti. Heh.
Aa, şunu alayım. Niye almıyor? Allah Allah, otomatik almayı saldı bir anda. Neyse, evet, ikinci anını dinleyebilir miyiz?
Tabii ki hemen anlatayım buraya. Zaten
Dur, adamlara doğru gide duralım. Heh.
anı anlatmaya geldim buraya zaten.
Evet, bugün bu konsept arkadaşlar. Yine adamı falan öldüreceğiz ama olayımız videoya gelen kişi konuşacak.
Şimdi
Bir sonraki videoda Gökalp'i alacağız. <laughs> Tamam hadi.
<laughs>
Devam et.
liseye başladım. 9. sınıfım. Tamam. Ama lisede de çok kilo aldım be. Oha! Oğlum yalnız var ya, insan bir söyler bir kişi vurayım ya.
<laughs> Tam o birine sıkıyordu.
Neyse lisede çok kilo aldım ve hani ergen dönemlerim. Ergen dönemlerim sivilce çıktı.
Orada.
Biz niye alana koşuyoruz ben onu anlamadım.
Sık sık sık, sen sık. Sen sıkma Allah'ını seviyorsan ya.
Kanka vurdum bak vurdum. Meleği vurdum.
Heh, tamam. Heh, devam et.
Neyse.
Tamam artık sen oyun hakkında konuşma. Evet.
Evet. Sivilceliyim. Kiloluyum. Yine bir aşk anısı. Sınıfta çok güzel bir kız var.
Hı.
Ece! Ece bak bu videoyu izliyorsan sen de. <laughs> Neyse. Şaka maka bir yana. Yine ben tabii Saim Hanikoğlu yine kızla hoşlandım. Çok güzel kızdı o da. Böyle mavi, tam mavi gözlü sarı saçlı.
Ya tamam, fiziksel özelliğinden bize ne, sen devam et.
Ulan çok gaza geldim tamam mı? Ona da gittim çıkma teklifi ettim.
Hı.
Kız bana böyle yaptı. İyi dedi sen de mi çıkacaksın dedi.
<laughs>
Bir haline baksana sen dedi.
Niye bu kadar güldüm bilmiyorum.
O günden sonra var ya. O günden sonra işte spora başladım.
Estetikten estetiğe koştun. <laughs>
Aa, tabii. Spora başladım işte kilo falan verdim öyle.
Hmm. Ha, o asıl kilo verme yıllarında mi?
Asıl kilo verme yıllarım o. Ben bu arada 110 kilodan arkadaşlar 80'e 79'a düştüm.
Valla ben şu an kaç kilosun? Şu an çok kiloyuz kanka, söylemesek mi ya?
<laughs> Şu an çok kiloluyuz.
<laughs> Çok kiloyuz, boş ver. Şey, yıllar bende de aynı sen ne oldu?
Yakında zaten başlayacağız spora. Ha,
Konuşmuştuk bunu tabii ki de Norton'la da. Bende de aynı şey olmuştu. Ben de ta o zamanlar küçükken 80 kiloydum. Şu anda da 80'im ama tabii yaş büyük. Neyse ama bir sadece ben 1,5 ayda 2 ayda falan 15 kilo verdim.
Ha. O iyi vermişsin.
Artık nasıl bir laf yediysem hatırlamıyorum çok. Ama birinden dolayı vermiştim böyle, birine kendimi beğendirmek için falan.
Kanka ben de işte o kız sayesinde şey.
Artık yemek yedim aslında, yemek dedim. Ne yaptım? Artık şeyden psikolojik herhalde. Olurmuş ki insanlar psikolojik şey olunca.
Benim işte 9. sınıf yaz tatili full şey. Burada yalnız adam var ha. Tam burada kanka.
Tamam git öldür hadi.
Doğru.
Pardon kanka, buradaymış. Oğlum o kadar şanssızsın ki. Hani adam bize sıkmasın diye şey yapmıyorum.
Vallahi ya.
M24 var, al onu.
Yok yok almayacağım emin de.
Oğlum al, bende var, al al M24. Daha mı çok seviyorum?
Kanka bende kar var. Kar seviyorum ben.
Ha tamam peki.
Evet. Fitoş koş koş koş.
Evet, bu konu bu kadardı. Şimdi düşünmek lazım. Çok da arkadaşlar biz nasıl asosyaliz, nasıl nefes almıyoruz.
Ya.
YouTuber'lar öyle. Nefes almıyor, dışarı bile çıkmıyorlar.
Size tavsiyem insanların dediğini yapmayın bence.
O yüzden çok fazla sosyal yaşantımız. <laughs> Oğlum o yaşlarda kim bilecek oğlum onu?
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ulan be.
Aga be. Bu ne? O motormuş.
Aga be.
Hadi be. E senin var mı anın? Kardeşim.
Benim vallahi yok kanki ya.
Bizim seninle uzun zamandan beri dostluğumuz var.
Vallahi gerçekten yok.
Adam akıllı böyle konuşmadık.
Ben çok bad boy'um. Ben çok bad <laughs> falan. Şaka şaka.
Ben bad boys.
Var bir tane de çok uzun oğlum. Ben bile ben unuttum yani. Hani o kadar çok hikayeyi anlattım ki arkadaşlarıma falan böyle gülelim edelim diye.
Hadi bir atla.
Artık evrildi. Hani doğru mu bile ondan da emin değilim. <laughs> Sadece komik olsun diye falan anlatıyorum artık. O kadar hatırlamıyorum.
Abi bir de ben bir kızın kalbini
Kanka yok yok ben senin yok sağ ben yürüyerek devam edeceğim. Teşekkür ederim.
bir de ortaokulda ben bir kızın kalbini kırmıştım arkadaşlarım için. Aa!
Niye?
O zamanlar kötüydük.
<laughs> O zamanlar kötüydü.
Ya
Bad boy.
bizim bir tane kız vardı kanka.
Ha.
Böyle ama kaşları hani birazcık büyük, tamam mı? Dalga geçmek gibi olmasın, birazcık büyük.
Ee?
Tabii o zamanlar çocuk haklı ya.
Aha.
Kanka de, bizimkiler şerefsiz. Kanka şu kızla dalga geçsene falan. Ben de gittim.
Sen nasıl kötü bir insansın ya?
Ben de gittim kıza tek kaş dedim. Güldüm.
Hii, sen nasıl kötü bir insansın ya?
Sonra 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 ağladı. Müdüre şikayet etti. Müdür de kulağımdan tuttu beni.
Aa bak müdüre şikayet demişken aklıma ne geldi? Kızı hala tanıyorum bu arada. Yani büyüdük. Hala biliyorum şey Instagram'dan falan.
Aha.
Neyse o yüzden isim vermeyeceğim. Şey yıllar önce ben gerçekten çok uslu bir çocuktum. Yani asosyalliğin verdiği o yıllarda bir sakinlik bilmiyorum ama çok sakindim abi. Hani aşırı. Ulan arkadaşlarla sınıfta ebelemece oynuyoruz. Hoca gelmemiş, hoca gelmeyecekmiş falan.
Hı hı.
Ulan ders boş. Başkan da benim çok yakın arkadaşım. O yüzden ben koşturabiliyorum, anladın mı? Hani beni tahtaya yazmıyor. Neyse oğlum onu bırak.
Torpil.
Sonra ne oldu biliyor musun?
Heh.
Kızla biri yani benim boylarımda bir çocuk böyle o kızla böyle sataşmaya falan başladı çocuk. Hani eğlencesine saçını çekiyor falan.
Ha.
Kız da full böyle sarı saçlı bir kız böyle.
Sen tabii Salih Amel.
<laughs> Hayır oğlum. İlgisi yok. Sonra ben de yanındayım. Ben nasıl gülüyorum?
Adam adam.
Ben nasıl gülüyorum ama. Helal lan, iyi aldın ha.
Oh kanka arkadan çok kötü sıktı.
Arka ol değildir bence o da.
Kimi vurdu?
Arka burada burada köşede.
Nereden vurdu? Kanka çok kötü yedim ha. Hayatımda ilk defa bu kadar kötü yemiştim. Neyse. Devam edelim.
Neyse işte kız böyle çok uğraştı kızla artık. Ben de nasıl gülüyorum? Ben hiçbir şey karışmıyorum ama aynı şu anki ruh halim gibi bir şey olunca sadece gülüyorum, tamam mı?
Senin bu kötü gülüşün var ya beni bitiriyor zaten.
Ulan aynen öyle gülüyorum. Artık kız nasıl içerlediyse bir baktım müdür beni çağırıyor.
Ha.
Ulan ben çok uslu çocuğum. Ben sadece gülüyorum. Ne oldu acaba falan. <laughs> Ama bu konuyla hiç bağdaştıramadım.
Ha.
Sonra bir gittim. Kızla niye uğraşıyorsunuz? Kıza yumruk atmışsın. Hocam dedim.
Oha.
Ben bir erkekle kavga etmedim o yaşta. Hocam niye bir kıza yumruk atayım? Hayır olmaz. Bak bir daha uyarıyorum. İsminizi yazıyorum böyle minnacık böyle bizi sırf yemek için küçük not kağıdına ismimizi yazıyor. Sonra çöpe atıyor arkamızdan da işte. O yaşta bilmiyor ki nasıl korktum.
Aha.
Nasıl böyle gözlerim doldu falan. Hocam diyorum ben alakası yok. Ben niye yapayım öyle bir şey falan. Ben bilmem artık falan yapıyor. Bir de hoca da dinlemiyor. O da ayrı bir şey. Çünkü müdürle bizim sınıfın yan yana sınıflar ama müdür hani ismimizi dahi bilmiyor. Küçük bir okul. Ama nereden bilecek? Yani tanısa beni şu kadar minnacık tanısa diyecek ki yapmaz öyle bir şey Lütfi. Anladın mı? Ulan nasıl içer dedim. Nasıl içer? Nasıl beddualar ama. <laughs> Kız sonra ne oldu? Kız bir yerini kırdı herhalde. <laughs>
Tutmuş.
Ya beddua değildi de temiz kalp dedim. Dedim Allah dedim ben Allah'a havale ettim dedim.
Allah'a emanet.
Bana yapan şey olsun işte. Bana yapılan o da görsün falan. Herhalde en son Allah çarptı <laughs> diye bir yeri kırıktı.
Kanka beslenme çantası vardı benim. Beslenme çantam vardı. Hep sınıfın altında unuturdum, tamam mı?
Hı.
Sıranın altında unuturdum. Leş gibi sınıfı kokuturdum ben.
Hı hı.
Leş böyle.
İyi. Oğlum bak o küçük yaşta yanında yumurta getiren çocuk sen değilsin değil mi?
Hayır değilim.
Ha. Abi yumurta <gasps> öldürüyordu bizi gerçekten. Bir de çocuk sevmiyor ya ya.
Kanka ben full sucuk getirirdim abi. Ekmek arası.
Ha, tabii canım o zaten papatya gibi kokuyor değil mi?
<laughs> Çok kötü kokardı kanka sınıf.
Allah'ım yarabbim ya sucuk. Ya. Ama yine kabul edilebilir çünkü öğlen yiyorsun ya. Hani herkes öyle getirmiş.
Ha.
Yumurta ne abi?
Hatta o
Bir de çocuk yemiyor yumurta. Yumurtayı bekledikçe kokuyor ya. Iy! Kokusu ağzıma geldi. Dudak burnuma geldi.
bizim şey. Oh! Yiyorum lan bir yerden.
Tamam tamam. 300.
Neyse. Bizim işte hoca bir gün beslenme çantamı <laughs> açtı. Kadın kustu yere.
Nasıl ya?
<laughs> Bildiğin beslenme çantası 2 hafta kalmış yerde.
2 hafta kalmış. İnsan azıcık...
Evet.
Yoha.
Oğlum ben çok şeydim ben. Bana lakabım neydi biliyor musun benim?
Beslenme çantası mı?
Hayır. Şeydi. Pasaklı.
Kanka adamı bulalım.
Pasaklı Saim derlerdi bana.
Kanka bugün de konuştuk yani. Bugün sen de şey, bu arada olayı bilmeyenler için anlatıyorum. Bugün Saim'le dışarı çıktık da.
Kanka ya nereden yiyorsun?
Kanka düşüyorum. Yanımda şunu vur. 230 şunu vur. Çok az canı var. 2 SV SV.
Aa beni de vuruyor kanka.
SV şunu vur. Yere yattı.
Nerede lan?
SV bak şu evin kapısının önünde ayağa kalktı bak. Kralsın sen. Bana şu taşın arkasına geliyorum, beni kaldıracaksın. Çabuk çabuk adama sık, adama sık, beni bitirecek. Beni bitiriyor, beni bitiriyor. Adama sık. Hayır o değil, sağdaki adama. Heh.
Nerede lan?
Tamam beni kaldır, tamam geldim. Beni kaldır, çabuk kaldır çabuk.
Gel.
Of.
Oğlum onu göremiyorum ki ben.
Tamam da sık işte bir yerlere. Belki denk gelir. Auto aim var ya. <laughs> Belki bir denk gelir vurur.
Sıktım kanka vallahi full bir yerlere salladım.
Tamam sıkıntı değil. Dur konuya devam edeceğiz bu arada.
Ha ben sana okudum deme hatta o şeyde.
Şurada mı lan acaba?
Kanka o bekle dur bulacağım ben onu.
Bir otun içine yatmış pusuyor ya.
Gösterme kafanı. Aynen oradan SKS ile tarıyor full.
Ha iki kere. Ha sen de içmiş.
Baktım buldun mu?
Dur. Bir de ne anlattığımı unutturma bana ya. Unutmayayım. Ne anlatıyordum ben? <laughs>
Kanka işte. Ah adam var önünde.
Ne anlatıyordum? Sık abi.
Vurdum. Alanın orada salak.
Geliyor geliyor, sıkıntı yok. Evin içinde kalsın bırak. Tamam öldü.
Aha öldüler.
Acaba o muydu? Gel şöyle ben bir hoplayıp zıplayayım.
O değildi, o değildi kanka, o değildi. İleriden sıkıyordu.
Kanka benim yelekte zırhta yarı canı, şuraya birazcık kaçalım geri. Ne anlatıyordum?
Hadi bakalım.
Çabuk hatırla oğlum. Videonun ortasında rezil olacağız.
Kanka şey anlatıyordum işte.
Ne?
Saim'le biz bugün dışarı çıktık konuş. O kayın içine girdim yani. Saim'le bugün dışarı çıktık.
Ha evet, pasaklı hakkında zaten konuştuk. Çok da bir şey anlatmayacakmışım. <laughs> Çok da önemli bir şey.
Senin peki ilkokul lakabın var mı? Bana sığır diyorlardı.
Oğlum benim ismim de klasik yani küçük yaş ismimle falan daha geçiyorlardı. Çünkü evriliyor Lütfi işte. O üstüne Ü yapıyor, Lütfiye falan yapıyor yani.
Aa, o bana o Saime.
Ya o zaman hani ben başkasıyla hiçbir zaman dalga geçmem de.
Saime.
O zaman koyuyordu bana. De şu an
Sana o giden örnek veriyorum Sami.
Sami güzel ama. <laughs> Onu ben hala diyorum. Kanka şu evin içinde birileri var galiba. Yanlış duymadıysam.
Bakayım. Hadi bakalım oyunumuza.
Son iki zaten ya.
Kanka bence onlar yatıyor ya.
En son böyle dediğimizde tek bir adama ölmüştük, hatırlıyor musun?
Aa, onu hatırlatma bana.
O videoda izlemediyseniz sağ üstteki i'den izleyebilirsiniz. Umarım sağ üstteki i'ye o videoyu koymayı unutmam.
Arabayla ölmüştük bu.
Kanka büyük olasılıkla o evdeler ya da...
Bence yatıyorlar ya. O çalıda yatan vardı bir tane gavat. Onu bulursak.
Aa burada.
Nerede?
Kanka burada. Yatmış harbi 320 şu önümde traktörün arkasında.
Tamam.
Gel beni kaldır, boş ver.
Lan traktörün arkasında değil.
Traktörün arkasında yerde yatıyor.
Gel.
Tamam al beni. İki tarafı ben sola bakıyorum, sen sağa bak.
Geliyor mu? Tamam bakıyorum sana.
Tamam, direkt benden uzaklaş, tamam mı? Şu hangarın içine koş sen.
Tamam.
Çünkü ben ölürsem sen de ölme.
Bas. Burada. İkisi de burada.
Tamam, sıkıntı değil. Güzel. Bir düştü.
Kanka canı çok az. Yemin ederim canı çok az. Düşürürsün. Canı çok az. Çok vurdum.
Güzel. Çok iyiydi.
Aa, yeah.
Çok iyiydi. Güzel. Vallahi çok güzeldi. Hem böyle muhabbet ettik hem de bende 14 leş var.
Vallahi. Aynen.
Sende kaç var?
5.
<laughs> Olsun.
Olsun.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle hikayeli, boş muhabbetli videoları daha çok istiyorsanız like açıyorum ki bilirsiniz. Saim'in kanalından da söz etmişken Saim'in kanalını zaten biliyorsunuz. Saim Anikoğlu. Soyadını söyler misin bize?
Eyvallah. Saim Anikoğlu.
Saim Anikoğlu. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Saim Anikoğlu.